2015 milletvekili genel seçimleri bizim açımızdan mutluluk verici bir sonuçla neticelendi. Bütün seçilmiş unsurlarımızla 4 milletvekilimiz, belediye başkanımız, il genel meclisi başkanımız, diğer ilçe belediye başkanlarımız, bu meclislerin üyeleriyle içimizdeki hissiyat açıkçası şudur. Bu büyük seçim galibiyetinin ardından hissiyatımız büyük bir sorumluluk ve bununla ilgili layıkıyla seçmene cevap verme meselesinde bir kaygı. Bununla ilgili hükümetimiz kurulduktan sonra hem hükümetimiz nezdinde hem milletvekillerimiz nezdinde hem genel politikalarla ilgili hem de yerel politikalarla ilgili çalışmalarımız süratle devam ediyor. Biliyorsunuz ilk kez AK Parti 1 Kasım seçimlerine seçim beyannamesinde bir takım popülist diye nitelendirebileceğimiz söylemlerle katıldı. Bunların bugün itibariyle %60'dan fazlası gerçekleştirildi. Efendim, askeri ücretten emeklilere verilen zamma, yem ve KDV'den gübrenin kaldırılması, genç girişimcilerin desteklenmesi, öğrenci bursları, polis ve asker katsayılarıyla alakalı. Burada aklıma gelmeyenler de var. Birçok verilen vaat seçim bittikten sonra herhangi bir mazerete sığınmadan gerçekleştirilmiş oldu. Kütahya'mızda bu manada bu genel hizmetlerden faydalandığı gibi Anadolu'da merkez olması hasebiyle, köklü bir medeniyet olması hasebiyle Sayın Başbakanımız tarafından çok önemseniyor. Ege bölgesi birincisiyiz biz. Bu manada hükümetimizin ortaya koyacağı politikalardan en üst seviyede faydalanacağımız 2019'a kadar kanaatindeyiz. Bununla ilgili çalışmalarımız bütün bakanlıklar seviyesinde milletvekillerimizle beraber teşkilatımızla uyum içerisinde devam etmekte. Elbette ki 12 ilçemiz daha var. Bunlara yapılacak hizmetler de sorumluluk alanımızda. Bir kısmı taşrada. Coğrafi olarak büyük bir kentteyiz. Ulaşım bir uçtan bir uca hesapladığımızda 11. büyükşehir konumunda. Şehrin gelişimini sağlarken iç dinamiklerini bozmamak gerektiği kanaatindeyim. Yani orantısız bir göç alan şehir başka bir takım güvenlik, ahlak, sosyal yaşam problemleriyle de karşı karşıya kalabilir. Dengeli şekilde götürmek gerektiğini düşünüyorum. Gayretimiz bu. İçinde yaşayan insanların daha mutlu olduğu, birbiriyle geçmişte olduğu gibi arkadaşlık ve komşuluk ilişkilerini götürebildiği, birbirleriyle fikir ayrılıklarını da nezaketleri çerçevesinde ortaya koydukları Böyle yaşadıkları, çocuklarını bu şartlarda yetiştirdikleri bir kent hayal ediyoruz. Sonradan kentleşmiş, herhangi bir kökü olmayan kentler belki sizi, bizi içinde barındıramayabilir. Çünkü biz buna alışığız ve böyle istiyoruz. Kimlikli bir kent hayal ediyoruz bu yüzden. Bununla ilgili çalışıyoruz. 2023 vizyonundaki projelerde özellikle beklenti o hızlı tren hattında Antalya-İstanbul hızlı tren hattında Afyon, Kütahya, Kütahya, Eskişehir birinci etabında Kütahya hızlı tren entegrasyonu bitmiş olacak. Elektrifikasyon bütün bölgemizde tamamlandı. Açılışı yapılacak mevcut raylı hatlarla ilgili söylüyorum. Şehir hastanemizde inşallah bu yıl içerisinde bitecek. Tarih verdik birkaç kere, bir takım yönetmelik ve bürokratik engellerden dolayı ötelendi. Belki de mahcup da olduk ama o hizmetimiz inşallah yapılacak. Bugünkü Evliya Çelebi Devlet Hastanesi'nin yaklaşık 4 katı büyüklüğünde modern bir şehir hastanesine şehrimiz kavuşmuş olacak. Karayolu ağımız tamamlandı. Balıkesir, Simav Dağ ardından Balıkesir tarafına ve Gediz Abide'den Simav tarafına olan kısımla ilgili çalışmalarımız var. Emet, Hisarcık ve Gediz hattı ile ilgili çalışmamız var. Bölünmüş yol olarak genel itibariyle il bağlantılarımız tamamlanmış durumda elhamdülillah. Söylediğiniz gibi belediyemiz bütün unsurlarıyla belediye meclisimizle, belediye başkan yardımcılarımızla sorumlulukları icabı durmadan gece gündüz çalışıyorlar. İnşallah daha da başarılı olacaklardır. Bu manada şehrimize katma değerler olur. Öyle düşünüyorum. Ve daha önce de kullandığım bir söz. Siyaset güven açısından geçmişe, ortaya koyacağınız hizmetler veya vaatler açısından geleceğe bağlıdır. Her ikisinde Cenab-ı Allah siyasi hareketimizin halkımız nezdinde itibarını bozmasın diyorum.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın.